Astroloji dendi mi akan sular durur. Acaba geleceğim nasıl olacak? Evlenebilecek miyim? Zengin olacak mıyım? Sağlığımdan ne haber? Hepsinin cevabı sana özel haritada. Ama bir konuda dikkat. Astroloji fal değil, taro değil, büyü değil, içgörü hiç değil. Astroloji gökyüzünün ilmi. Saçmalama dediğinizi duyar gibi oluyorum. Aslında hepimiz yıldız tozu değil miyiz? Bütün sorularımızın cevabı gökyüzünde olabilir. Öyle bir ilim ki ne kadar öğrenirsek öğrenelim sonsuz bir bilgi okyanusu. Danışalım ki hata payımız azalsın, işlerimiz kolaylaşsın, yaşam keyiflensin, eğilimlerimizi, yeteneklerimizi keşfedelim. O kişi hayatımızın aşkı mı değil mi öğrenelim. Olabilecek tatsızlıklara önlem alalım. Astroloji hayatın sürprizlerini bozmaz. Daha rahat anlamamızı sağlar. Astroloji olasılıkları söyler, uygulaması bize düşer.
Selamlar. İkizler Burcu Temmuz ayı yorumu. Evet, başlayalım. Şimdi İkizler Burcu için en önemli konu hem Sodep döngüsüyle bağlantılı hem Sodep'teki Sirius yani yeni ayla birlikte çalışacak olan belirgin etkiler söz konusu. Bunun genel etkilerini işte birinci videomuz olan Temmuz genel yorumunda söz ettim. Onunla bağlantılı olarak sizin bütçe planlamanız, nasıl para harcadığınız, eve ne kadar para girdiği, para kazançlarınız, bunu nasıl harcadığınız, işte borcunuz, harcınız var mı, ne kadar borcunuz, harcınız var ya da yeni borçlanmalar için risk ne kadar alınmalı ya da alınmamalı mı şeklindeki sorgulamaların olacağı, bu tarz konuların eksik olmadığı bir yeni ay. Şimdi burada ve Sodep günü. Şimdi burada alacak olduğunuz etkiler sizi bütün yıl boyunca bağlar. Üstelik buradan 8. yılınıza kadar da etkili olacak bir kadersel döngüden söz ediyoruz. Dolayısıyla çok aklı başında hareket etmenizde fayda var kendiniz için. İşte aile geçindirenleriniz var, çeşitli sıkıntılı olanlarınız var, yeni hayata başlayanlarınız var ya da gerçekten ilk kez kendi parasını kazanacak olan arkadaşlarım var içinizde. Oldukça önemli bir süreç sizin için. Malum zaten Türkiye'deki en belirgin konumuz ödenmesi gereken vergiler, işte ay sonunda ne kadar, nasıl geleceğimiz, ne kadar para kazanıyoruz, işte her gün ne kadar fakirleşiyoruz şeklinde enflasyonun artmasıyla bağlantılı olarak çok ciddi bir ekonomik gündemimiz var. İşte siz de bunu göbekten yaşayacak olduğunuz bir ay içindesiniz. Malum yaz aylarında da biz biraz daha hareketli oluyoruz. İşte masraflarımız artıyor. Bütün bunları dengelemek durumundasınız. İlk önce böyle tatlı tatlı gelen bir para harcama mevzunuz olabilir ama sonrasında fatura ağır olabilir. Çok dikkatli ve dengeli hareket etmek durumundasınız. Bununla birlikte eğer kardeşlerle ilgili sorunları varsa işte içinizde ikizler olanlar, yani bunu daha böyle salimane, işte tatlı dille geçirmeniz dileğiyle diliyorum.
Neden? Çünkü bazı gerilimler yaşayabilirsiniz. Mümkün mertebe orta yolu bularak, işte manipülatif etkilerden kaçınarak, kimin neyi nasıl söylediğiyle alakalı işte net bir karara varmadan önce iyice koşulları gözden geçirmeniz gerekir. Aynı zamanda iletişim içinde olduğunuz kişilerin manipülatif etkisiyle de karşı karşıya kalabilirsiniz. Kazalara bir açıklığınız var. Özellikle trafikte kaza olmasa bile öfkeli şoförlerle uğraşıyor olabilirsiniz. Malum sıcak ayı, sıcak yaz ayları hepimizin başını bir şekilde vuruyor. Dediğim gibi bu tarz öfkeli söylemlerden, agresif tutumlardan mümkün olduğunca uzak durmanızda ve kendinizi uzak tutmanızda fayda var. Ve karşınıza maalesef sizin şöyle samimiyetinizi sorgulayacak, etik değerlerinizi sorgulayacak insanlar çıkacak. İşte gerçekten insanı yürüdüğü yoldan, sınırından çıkarabilecek, sınır aşımına uğratabilecek çeşitli davranışlarla karşılaşabilirsiniz. Burada sizin neyi nasıl seçtiğiniz çok çok önemli. Mümkün olduğunca samimiyet ve dürüstlükle hareket etmenizde fayda var. Diğer taraftan şöyle bir kayıp hali yaşanabilir. Şimdi bu kayıp hali belki ailenizde bir hasta var, bununla ilgili ya da bir para kaybı olabilir, bununla ilgili bir haber alabilirsiniz. Psikolojik durumunuzu, zihinsel durumunuzu çok iyi kontrol etmelisiniz. Çok fazla kendi içinize kapandığınız bir ay olmamalı. Mümkün mertebe çevrenizde işte dertlerinizi paylaşabileceğiniz birileri olmalı ya da profesyonel bir yardım almak isteyebilirsiniz. Uyku apnesi olanlar ani uyku atakları geçirebilirler. İşte bir sabah kalkarsınız, özellikle bu 14, 15, 16, 17 diye devam ediyor ama o vakte kadar da böyle yükselten bir enerji var. İşte boynunuz tutuk, bu sizi çok meşgul edebilir, günlük kalitenize yansıyabilir. Uyku kaliteniz bu ay çok bozulabilir. Uykusuzluk sinir bozukluğuna sebebiyet veriyor biliyorsunuz. Şeker, kandaki şeker oranı yükselebilir. Bununla bağlantı olarak kalp sorunları ilk etapta değil ama kalp ritim bozukluğu gibi mevzular kendisini gösterebilir. Zaten bu konularda herhangi bir şekilde bir hassasiyetiniz varsa özellikle sıcaklarla birlikte çok dikkat etmeniz gereken bir aydasınız. İşte tiroidle ilgili sorun olabilir. Bunlar çok çok önemli. Diğer taraftan ayın sonunda yani 22 Temmuz'daki dolunay yine harcamalar, işte bütçe planlaması şeklinde kendisini gösterecek. Şimdi bu 15 Temmuz'da 22 Temmuz'u birbirine bağladığımızda Belki çevrenizden, ailenizden olumsuz bir sağlık haberi alabilirsiniz. Bununla ilgili üzücü bir şey yaşayabilirsiniz. Dilerim olmaz. Daha hafif atlatırsınız. Bunlar hani bizim, benim özellikle, tabii ki kimsenin, doğal olarak vicdanı olan kimsenin herhangi bir şekilde böyle rahatlıkla söyleyebileceği ve talep edebileceği bir şey değil. Ama gökyüzünde buna benzer mevzular olabilir. Diğer yandan eğer uzun zamandır herhangi bir miras beklentiniz varsa belki beklenmeyen, yani beklediğiniz pay olmayabilir ama yine de bazı sonuç almalar yaşanabilir. Mirasla ilgili uğraşanlar, bir mahkemenin sonucuyla ilgili uğraşanlar, işte nafakanın sonucuyla uğraşanlar. Dediğim gibi belki istediğiniz miktarda olmayabilir ama netlik kazandırabilir bu gökyüzü sembolikleri size. Ya da mesela artık son davadan bir önceki süreç gibi kendisini gösterebilir. Artık kimin payına nasıl düşüyorsa. Oldukça temkinli olmanız gereken bir Temmuz ayından söz ediyoruz. Zaten Temmuz ayı genel haliyle biraz sert bir akışta. Hepimiz için kolaylıkla olsun diyorum. Bu arada kariyer planlamanızda çok doğru kararlar almanız gerekiyor. Sizi ikilemde bırakacak, böyle kararsızlıkta bırakacak mevzular oluşabilir. Ya da çalıştığınız yerde sınır ihlalleriyle karşılaşabilirsiniz. Özellikle kadın arkadaşlarım. Burada hem ahlaki açıdan ya da işte mobbing noktasında sınır ihlalleriyle karşılaşabilirsiniz. Orada yapılacak olan belli. Susmadan kendi hakkınızı savunarak hareket ederseniz sizin için çok daha sağlıklı olur. Gelecek ay görüşmek üzere. Hoşçakalın.